Ara, har-
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Craft Rise yayınımızdayız arkadaşlar. Çok güzel bir Craft Rise yayını.
Aynen arkadaşlar, birazdan Zula'ya geçeceğiz. Hamza bekle.
Aynen, yayını kapatıp geçeceğiz değil mi?
Hı hı.
Çünkü şifre falan gözükür yayında. Kullanıcı adımız gözükür arkadaşlar.
beş tane elmas çıktı. Da benim bloğum çok az kaldı.
Aha.
Sıkıntı birazcık.
Hı.
Abi gümüş, patlıcan, bir de muz kaldı değil mi?
Pat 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 patlıcan. <laughs>
Niye güldün böyle?
Ha?
Niye güldün?
<laughs> Pat. Patlıcanlar birazdan pat diye patlayacak.
Tamam, ben bir keskin kılıçları açtım.
Ya Uras, ödümü kopardın ya.
Tamam. Deskin kılıçlarımız var, deskin.
Keskin. Bu bıçak çok keskin.
Kazmamı falan geliştirdim. Aha, çok komiksin. Şimdi abi ben bir tekrar yan base'e gideyim. Bence. Yan base'den de malzeme alayım. Bloğum çok az çünkü.
Allah. Hamza, şu yayından sonra büyük ihtimalle Zula'ya gireceğiz.
Aynen. Birkaç defa oynayıp.
Uras'ın izniyle. Ve Allah'ın izniyle.
Allahu Ekber. Direkt pat diye atladım ya vallahi.
Pat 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 patlıcan.
Oy, ne malzeme çıktı be.
Ne malzeme çıktı be. Bir dakika, yayın nerede? Yayını açayım bir arkadaşlar. Oğlum keskin kılıçları açmasaydın da zırhları geliştirseydin. Çılgın madenciyi falan açsaydın bari.
Yok. Açarız birazdan. Creeper'lar kırılmış. Okey.
Kanalımız diyelim.
Ben bir zümrüt getirip opsi yapayım.
Aynen, güzel olur. Hoş olur. Alperen yeter ama Zula. Kanka birazdan geçeceğiz Zula'ya. Birazdan şu yayın bitsin geçeceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabi Uras. Değil mi yani?
Hı. Birazdan geçeceğiz Hamza.
Aynen.
Kaç el atıp hemen geçeceğiz.
Aynen. Oha, patlıcanlar hepsi aşağıya düştü.
<laughs>
Patlıcanlar pat diye patlıyor galiba.
İnşallah ortada birileri yoktur. üç.
Arkadaşlar bizimle Bedwars oynamak isteyenler arkadaşlar e, bize arkadaş kalsınlar, kabul edeceğiz.
Aynen. altı, sekiz. Tamam, çıktı. Tamam, şimdi ben nereden geldim? Şuradan mı geldim? Kanka on tane zümrütüm var. Hatta on dört.
Alperen Zula canlı yayını açacaksın ama evet Hamza. Yaz. Evet Hamza. E.
Açacaksın ama diyor bak. Açacağız mı Uras?
Evet.
Evet evet diyorsun da ondan sonra kaçıyorsun çıkıp.
Kaçmıyorum oğlum. Çıkmam gerekiyor.
E çıkma.
on dört tane zümrüt getiriyorum. Çekil.
Tamam.
Oğlum ne yaptın oraya? Yuh, çocuk kule yapmış bildiğin ya.
<laughs>
Ve alttan da zümrüt şey getirdim.
Hamza sen mi izliyorsun yayını?
Elmas. Bir de can havuzunu açayım bari.
Aynen, ne olur ne olmaz.
Şimdi obsidyen. YouTube'da bir tane taktik gördüm Alperen. Onu yapacağım.
Açacaksın değil mi Zula'da? Hamza açacağız dedik ya. Değil mi?
Kanka tahtan var mı?
Ha. Tahtam yok. Hepsini bede harcadım.
Kanka az önce şey yaptım. Bir tane video izledim. Tamam mı? Çok efsane bir video.
Uras bak onları yayında söyleme.
Heh. Tamam oğlum. Videonun ismini falan söylemeyeceğim de. Çok güzel bir yatak kaplama taktiği.
Hı.
Onu yapacağım. Ama bu kadar malzeme bana yetmez abi.
Hamza açacağız yayını. Merak etme sen.
Aynen öyle. Abi ben bir yan base'den malzeme alıp geleyim. Tamam ya da sen al. Neyse şimdi yapmayalım. Zaten maç bitti. Neredeyse. İnşallah kazanırız. Ben şu bedi bir açayım.
Ben yorum yazdığıma göre. Evet Hamza.
Dur ben şu opsileri alayım.
Üç elmas çıktı lan.
Üç elmas.
Üç elmas. Bir tuzak açsam olur mu?
Aç. Ben açmıştım bir tane zaten.
Ne açtın?
Ee, alarm açmıştım.
Maden yorgunluğu açayım. Adamlar bizi kıramasın değil mi? Ve vuramasınlar.
Tamam olur, güzel olur. Ben de obsidyen yapıyorum.
Arkadaşlar bu oyunda en çok e, önemli olan tuzak arkadaşlar maden yorgunluğu. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar adamlar size vuramaz ve bedenizi kıramazlar.
Aynen. Ben bir envanter düzenini yapayım.
Evet şuraya bir e, şeyimizi atalım. Elmasımızı attım Ender Chest'ime.
Ay başlayacağım şimdi ama ha.
Neye başlayacaksın oğlum?
Şu yenilenmenin yüzünden bir yapamadım. Üç.
Uras vallahi Bedwars Double'da ilk e, şey uzun süreden sonra bed katladığını görüyorum.
Yok yapamadım ki. Aşağı düşüyordum var ya. Sen şuradaki elmasları al. Ben ikimize set çekmek için ortadan zümrüt getireceğim.
Bekle ben e, yan base'e gittim.
İkimize set çekmek için ortadan zümrüt getireceğim ben.
Tamam.
Abi ortayı biri almış mı bilemiyorum. Almamış da olabilir. Şu an bir fikrim yok o konuda.
Altı çıktı, okey. Geriye görünmezlik falan da alabiliriz.
Hamza. Hamza.
on. Güzel. Güzel malzemeler çıkıyor abi. Ben ortayı toplayıp geliyorum hemen. İkimize set falan çekelim.
Tamam, okey.
Hemen geleyim base'e. İkimize de kılıç çeksek yeter mi ki? Ben kanka kimleri kırayım ilk?
Kimleri kırak? Patlıcanları kıralım mı? Patlıcanlar pat diye patlayacak zaten birazdan.
Sen base'de bekle kanka. Ben sana...
Ben kırsam.
Ha?
Ben kırsam.
Oğlum ikimiz de gidersek base boş kalacak. Şu, şunları al geliştir. Attım elmasları.
Tamam, neyleri?
Elmasları attım diyorum ya.
Neyleri geliştireyim, neyleri?
E, geliştir. Bak şimdi al şunları.
Maden şey, madeni açıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al şunları Alperen.
Bekle maden. Çılgın madenci he.
Şunları al, zırh çek kendine.
Zırh çekelim.
Ben sıçramayla görünmezlik alıyorum.
Tamamdır, sağ ol. Hamza. Cevap versene.
Ne yazdın ki?
Yok bir şey.
Ne yazdın oğlum?
Bekle be. Kanalıma bir gireyim, bekle. Şuradan hemen bir gireyim kanala.
Ne yazdın oğlum? Ne yazdın?
Yok lan bir şey oğlum.
Ya söylesene oğlum.
Lan cevap vermesini bekliyorum.
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam.
Aa, patlıcanlar da kırıldı. Abi ben ne kadar ballı birisiyim ya. Abi gerçekten ben çok ballı bir insanım ya abi.
Kanka bugün e, bir şey yüz elli dört coin kasacağım. Ben kırsam ya adamları.
Oğlum base boş kalacak diyorum.
Ya ben kırsam demir ceketi alacağım.
Tamam alırsın yine oğlum. Bir gün sonra alsan ne olur? Zaten bugün Zula'ya geçeceğiz.
Ne diyorsun Alperen? Hamza e, birazdan Zula'ya geçeceğiz. E, bir iki iki üç el daha atıp.
Aynen öyle. Ben hemen bir sihirli sütümü içiyorum.
Bekle.
Sıçramayı da içiyorum. Görünmezliği de içtim. Hop. Ben sarılara giriyorum. İnşallah görünmezliğin süresi bitmez.
Tamam.
Kırdım. Geçmiş olsun.
Ya hayır ya.
Selamun aleyküm kardeşim benim. Nereye kaçıyorsun? Alo. Alo.
Nerede?
Nerede? Bunların ben bir işini bitireyim var ya. Fena fena yapacağım ben o adamları.
Kanka ben bunlara troll yapacağım.
Ne yapacağım?
Kanka base'e bir gelsene, ikimize elmas kılıç çekek.
Ya oğlum ya bekle. Elmas kılıcı at, ben eleyeceğim ikisini de.
Aa evet. Neyse tamam gel abi. Atayım ben sana. Ben kendime alamıyorum. Al.
Bak bir daha şey yapma. Heh, tamam.
Ben şu malzemelerimi bir alayım. Tamam.
Alperen çok uzun sürer.
Uzun sürmez ya.
Aynen.
Sürücüsü aldım.
Aynen.
Başka da bir şeye ihtiyacım yok gibi.
Uras valla sen yaptığın adamlık değil ya.
Niye?
O kadar koyun kasacağız diyorsun. Hiç koyun bile kastırmıyorum lan.
Sen kıramazsın çünkü. Zor bu işler. Görünmezlikle sıçramayla gidip kıracaksın da oho. Ölme şeyim ölme ya.
Bari ben eleyeceğim onu, edeceğim tamam mı?
İyi tamam da ortadaki elmasları sen mi aldın?
Ortadaki elmasların hepsini ben aldım. Evet.
Ortayı sömürdün mü?
Ha?
Aferin. Zümrütleri at.
Tamam bekle şunları eleyeyim.
Zümrütleri at. Ölürsen adama gider diyorum.
Gel buraya. Gel buraya.
Öldüm deme bana. Öldün mü?
Öldüm ya.
Ya elmas kılıç da gitti. Zümrütler de gitti. Benim sözümü dinle Alperen ya.
Niye?
Ya zümrütler de gitti. Elmaslar da gitti. Seni tebrik ediyorum ya. Bir e, keskinlikli elmas kılıçla adam sana. P V P'ne yazık. Şeyi becersen zaten şaşacağım. Bütün işleri ben yapıyorum arkadaş.
Geliyor adam.
Bu ne ya?
Adam sıçrama almış.
Nereye geliyor?
Ya! Adam bizi kırmaya geliyor.
Dur geliyorum. Bir saniye. Üzerimde demir golem var.
Uras bak çabuk gel. Çabuk gel.
Geliyorum. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Uras seni tebrik ediyorum ya.
Ben seni tebrik ediyorum. Adamı kıramadan ölen kim acaba? Kim acaba? He?
Öl artık hayvan oğlu hayvan. Hele şükür. Uy, adamdan on bir seksen üç demir çıktı adamdan. yirmi dokuz altın, on bir elmas, iki zümrüt.
Tebrikler.
Uras yazık kafana.
Senin de kafana yazık.
Adam gelirse haber ver.
Bakayım neredeymişsin? Ya sen niye base'i korumuyorsun?
Ne yapayım oğlum ya, Allah Allah. Ben ne yapayım?
Ne yapacaksın? Gideceksin, base'i koruyacaksın.
Adamı öldüremeden gelen ben miyim? Bir de gelmişsin burada bana artistlik yapıyorsun ya. Dört elmasa neyi açabilirim? Bir şey açamam galiba.
Biri seni izliyor.
Hmm, İzlesin.
Bu e, içinizden geçtik. Hilesiniz zaten. Allah.
Nerede? Alperen, muz nerede?
Ha? Bekle, neredeymiş hemen?
Aha burada önüme çıktı adam. Hilenin tak. Neyse.
Aynen diyor.
Yapmıyor bu.
Report Deniz üç bin beş yüz iki Aga. Noobsunuz lütfen.
La havle ve la kuvvet ya. Bak.
Şimdi report. Ee, ne bunun ismi? Deniz üç bin beş yüz elli iki Aga. Hemen bir reportumuzu ettim.
Bunlar bizim yanımıza gelmez abi ya.
Bakalım geldiler mi? Yok.
Orada kim var?
Geldiler.
Şaka yapıyorsun.
Gel. Revip de var hatta.
Oha. Oho. Kanka ben ilk mavileri eleyeceğim ya.
İnşallah eksi de çıkar. Aynen, bunları biz bir eleyelim. Değil mi?
Hı hı.
Sen beni kapat, yardırayım ben.
Yok ben yardırırım. Senden daha hızlı yol yapıyorum.
Hadi altın ver ya. Heh, hele şükür bir altın verebildim.
Burası kimin base'i kanka?
Ee, mavilerin beyzi şurası, elmaslar. Aa, gökyüzlerin beyzi tam şurada. Bak görüyor musun, çakala bak, çakala.
Bunlar kim? Geliyor mu o şimdi?
Geliyor çakal. Çakal.
Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun ha?
Az önce az önce şimdi biz sizden intikam alacağız değil mi kanka ya?
Hmm. Kafana
Birazdan bam bam pat pat.
kafasına atlayayım mı adamı?
Atla. Kanka. Bu daha başlangıç değil mi?
Hmm.
Birazdan bam bam pat patlayacağız.
Hadi bay bay. <laughs> Vay.
Ha? Arkadaşı mı geliyor?
Adam adam beni görmedi dedim.
Ha.
Gördü. <laughs> Bu nasıl bir şey?
Geliyorlar. Geldiler.
Tamam.
Geldiler.
Dur, altın elma almam lazım bir tane.
Geldi oğlum adam bile. Geldi geldi. Ne yapmaya çalışıyorsun daha? At şunun altına bir ateş topu.
Of. İlla benim işimi bitireceksiniz.
A- adam sana vuracak vuracak. Adam sana vuracak bak.
Tamam ölüyordum, canım çok az. Kanka canım çok az.
Ciddi misin? Hay senin gibi T N T'ye de parçalı.
Oğlum geberirsin öyle.
Al. Ne oldu?
Canım çok az. Kanka bu, bana bir tane altın elma. Please please please.
Bekle. Nerede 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 altın elma?
Kat.
Gelecek mi onlar yine bize? Geliyorlar mı?
Ne?
Geliyor ya yine.
Ay utanmaz vay.
Vay utanmaz vay. Ateş topunu mu çevirdin sen? Oha.
Kanka intikamını alayım mı?
Hile. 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 Hile.
Allahu Ekber. Aha biri aşağıya atladı zekasız.
Aa, kili bana saydı. Kili bana saydı. <laughs>
Ya abi ikisi de ortaya yola atladı ya. <laughs> Bayağı I Q'suz. Ay! Adamı da düşürdüm, kendim de düştüm ya.
Ya kili bana saymadı.
Sana saymaz tabii oğlum. Allah Allah, sana niye saysın?
Bunlar yine aa gelmediler.
Oh şükür. Zaten ölmediler ki.
Aa meyvipler var ama.
Oo, oh, neyse tamam. Onlar kolay.
İnşallah meyvipler bize yakın olmaz.
Bunlar hile ol bunlar hile olduğu için abi adam tokatlıyor.
Aynen.
Şey, hmm, rekt atıyor adam.
Aynen.
Yanımızda mango var.
Aa meyvipler bize yakın.
Öbür yanımızda meyveler hangi takımda? Yeşil mi?
Ve e, onlar da bizim yanımızda.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu oyunda yandakilerini bitireceksin. Ondan sonra hiç kimseyle uğraşmayacaksın. Alperen.
Hı. Aa elmaslar çıktı oyundan.
Alperen. Bence ilk mangoyu bitirek.
Vay I Q'suz vay. Mangolar bize gelmeye çalışıyor.
Geliyorlar mı? Bekle, ben onların işini bitiririm şimdi.
Adam ateş topu atacaktı. Altına attı, adam düştü.
Çekil.
Vay I Q'suz mango seni.
Ay.
Geliyor.
Adamın kafasına atlayacağım.
Geliyor, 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 geliyor.
Bak. Vay vay. <laughs> Oha, ha, düştü. Aşağıya atma diyor. <laughs>
Ağlama.
Abi hiç eşya yok ki ya.
Ağlama. Ağlama. Adam şu anda sinirlenmiştir.
Geliyorlar mı?
Adam yine geliyor Uras.
Oo, öyle mi?
Ne geliyor?
Gelsin bakayım. Artist.
Vay seni. Vay seni taktikçi vay. Şimdi <coughs> geldi lan.
Son güç. Oha. Çok az.
Can çok az. <laughs> Oha. Ya bir bir vuruşluk canı var. Ya Uras ya, ben öldürseydim onu. Ayıp senin yaptın.
Diyorum ben. Çok sinir oldum.
Gitme oğlum, gitme gitme.
Niye öldü?
Kardeş.
Kardeşim. Hadi görüşürüz.
Mango kardeş.
Kanka. Ben adamın base'ine gidiyorum. O benim base'e gidiyor.
Hop.
<laughs>
Ateş topuyla bir karşılama yaptı adam. Hop.
Oha nasıl trollük bu?
Oha. Oha.
Alanına döndü oğlum bura. Oha oha oha.
Oha. Oha. Oha ne oluyor? Oha. Oha. Oha.
Allah.
Ya abi ya.
Oğlum savaş alanına döndü. <laughs>
Alperen son el diyor. Aa, R B Plus var.
Son el değil. Sondan ikinci el.
Uras.
Ne?
R B Plus var.
Oha çüş. Sondan ikinci el bu Hamza. Abi yuh artık ya.
Şunun istatistiğine bakayım. Ee, aylık e, yetmişinci sırada adam Uras şu R B Plus.
Oha çüş.
Adam yetmişinci sırada. Bizim kesin işimiz bitti.
Hı.
Adam, adamın istatistiğine baktım. Adam yetmişinci sırada. Ve V I P Plus var, R B Plus var. Bunlar bize yakın mı? Yakın bunlar bize. Şaka şaka şaka.
Hı, ben yardırıyorum bunu.
Şaka şaka. Şaka yap. Yedin mi lan hemen?
Allah. Yedim tabii oğlum.
Ben güllere yardırıyorum. Güllerde kim var? Güllerde kim var diyoruz.
Güllerde e, kim varmış? E, kötü birileri var galiba. Aynen, kötü birileri var. Ben de gelebilir miyim?
Gelme.
Niye?
Beyz boş kalmasın.
Allah Allah. Emredersin komutanım.
Oha canım, bir kalbim kaldı.
Emredersin komutanım.
Oha. Senin ben ta ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim böyle.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Puh yapayım. Hı?
Geliyor adam.
Tamam gelsin koçum.
Gel gel. Gel sen gel.
Gel bakayım.
Gel. Hele bir gel sen. Hele bir gel. Hele bir gel. <laughs>
Düştü mü?
Ay. Ya kili bana saymadı ya. Ya kili saymadı. Ne oldu Ejder Reis?
Kanka intikamımı aldım, aldım sağ ol.
Bir şey değil. Aa. Aa, ödüm koptu.
Oğlum. P V P oynamaya oynamaya adamları alamıyorum. Ne yapıyor? Vay zekasız. <laughs> Vay zekasız. Ay Allah'ım, ben bu kadar zekasız biri görmedim ya. Aha sarılar da geldi.
Hadi ya diyor.
Hıva.
Hamza tamam bir ya, bekle bir ya.
Eğlenceli geçiyor ama ya.
Ha?
Eğlenceli geçiyor.
Aynen.
Bence Mutla'dan daha eğlenceli.
Eğlenceli aslında. Eğlenceli aslında ya, değil mi yani?
Hı.
Bir yandan da eğlenceli de diyebiliriz. Bak. Kimdi onlar? Güllerdi değil mi?
Hı.
Bakayım e, yine gelecekler gibi duruyor aynen.
Onları az önce sarı denemişti ama galiba başarısız oldular.
Hı. Hı.
Şimdi ben başarılı olabilecek miyim acaba? Sorması ayıptır.
Oğlum ne sorması ayıptır lan.
Oha muzlar elendi. Çüş. Aha Revip gitti.
Aha. Oğlum bu Revip noob mu?
Bilmiyorum da.
İyi ki yetmişinci sıradaymış lan.
He.
Ah.
Kırdım.
Ya. Ben kıracaktım onları.
Gümüşleri de kırarsak kanka mük. Mük mük yani mük.
Gümüşleri kıralım.
Kıracağız zaten.
Efendim? Tamam.
Kanka ama biliyorsan ilk önce bunları elemek lazım.
Ay yanlışlıkla silver fish attım.
Kanka ilk önce bu gülleri elememiz lazım yoksa bunlar bize sataşacak.
Evet. Doğru diyorsun. Bir altın elma, bir su kovası, blok, blok bir de tamamdır. Ekipmanlarımı aldım. Bunları, bu gümüşleri kırmaya gidiyorum ben.
Oğlum şimdi gümüşleri kırmayacağız. Gülleri öldüreceğiz. Gel.
Ben öldüreyim bari.
Tamam gel öldür. Ben de canlarını azaltırım. Senin öldürmene yardımcı olurum.
Tamam.
Allah blok attı. Aha. Oğlum. Ne alaka? Muzlar yoktu. Muzların bedi nasıl kırılıyor o zaman?
Aynen.
Aa güller de elendi.
Bari gümüşler kırılmasın.
Ay. Ya.
Gümüşleri ben kıracağım çünkü.
Allah ölüyordum.
Gümüşler kırılmaz inşallah.
Mük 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 mük.
Oh, dört tane T N T'mi aldım.
Ben niye T N T almıyorum abi?
Ben de bir tane de su kovası alalım ki aşağıya düşmeyelim.
Alperen. Alperen. Bence biz şimdi bittik.
Niye?
Baksana sadece gümüşlerle biz kaldık ve gümüşler muhtemelen geçmişlerdi.
Ben bu gümüşleri kıracağım.
Hmm, gümüşler nerede?
Kanka gümüşler ortaya gitmediyse ben bu ortaya gittilerse ben bunları kıracağım ya.
Tamam ben ortaya yol çekeyim kanka bence.
Bura Creeper'ların base'iymiş.
Ben bir ortaya yol çekiyorum bizim base'den.
Tamam.
Gel kanka.
Aa, Starburst haritası yeni mi geldi?
Oradan Yo vardı.
Hı. Ben bir orta, ben de bir ortaya gideyim.
Yok kanka ben yolu yaptım. Ortadan gideriz adamlara.
Ben Creeper'ların base'indeyim. Aa, gümüşler base'e geliyor. Bunların base'ine geldi. Adam beni fark etti.
Hı. Ortaya biri sömürmüş ya.
Hop, sudan sulamadım.
Aha. Ne oldu be?
Kanka vallahi eğlenmiyorum. Zula daha iyi. Aslında bu da daha eğlenceli.
Aynen.
Hmm.
Bunun bir eğlencesi var yani.
Aynen. Aa, biri Ender Pearl attı.
Burada sadece
Aa, biri bize görünmez olarak girmiş. Biri bize görünmez olarak girmiş.
ha, kırıldı zaten de ben de onları şimdi kıracağım.
Hadi Zula'ya geçelim mi?
Ya ne oldu ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Hile. Hile. Hile.
Oğlum blok koydum.